Prostat büyümesi tedavisinde ilaçlar ve cerrahi yöntemler uygulanmakta. Ancak bir grup hasta var ki mutlak cerrahi gerektirmediği halde şikayetleri devam ediyor. Yani kesinlikle ameliyat endikasyonları bulunmuyor. İşte bu grup hastalar ilacı bıraktıkları zaman da problem yaşamaya başlıyorlar. Bunu engellemek için, yani hasta ameliyat olması gerekmiyor ama ilaç kullanması gerekiyor. Fakat hasta eğer ilaç kullanmayı istemiyorsa ya da ilaç kullanmasına dair yan etkiler varsa işte bu durum için yeni bir tedavi yöntemi geliştirildi. Burada sıklıkla uygulanan ya da yeni olarak uygulanan yöntem Rezum olarak isimlendirilen yöntem. Rezum'da yüksek ısıdaki su buharı prostat içerisine enjekte ediliyor. Dolayısıyla hastalar ameliyat sonrasında ilaç kullanmayla ilgili problemleri ortadan kaldırabiliyorlar. Yani hem ilaç kullanmış gibi fayda görebiliyorlar hem de ilaç kullanımını sonlandırabiliyorlar.